Ünlü şarkıcı Alişan'ın eşi Buse Varol gelin evinde neden yok? Programı bıraktı mı? İlk açıklama geldi. Show TV'nin fenomen yarışma programı Gelin Evi bugün de yeni bölümüyle izleyicisinin karşısına çıktı. Programda ünlü sunucu Buse Varol yer almayınca yarışma takipçileri Buse Varol neden yok sorusunun yanıtını araştırmaya başladı. Show TV'nin gündüz kuşağı programlarından Gelin Evi hafta içi her gün izleyicisiyle buluşuyor. Program gelinlerinin ev dekorasyonundan sunumlarına, çeyizlerinden misafir ağırlamalarına kadar birçok konuda yarıştığı eğlenceli ve rekabet dolu anlar sahne oluyor. Buse Varol'un enerjik sunumuyla renk kattığı Gelin Evi'nin 3 Şubat 2026 Salı günkü bölümünde izleyiciler sevilen sunucuyu göremeyince Buse Varol Gelin Evi'nde neden yok, Buse Varol programdan ayrıldı mı gibi sorular hızla yayılmaya başladı. Gelin Evi yapım ekibi artan merak üzerine kısa sürede açıklama yaptı. Açıklamada Buse Varol'un yaşadığı ani bir sağlık sorunu nedeniyle programa katılamadığını belirtildi. Ünlü sunucunun dinlenmesi gerektiği ve en kısa sürede iyileşerek ekranlara döneceği ifade edildi. Buse Varol da konuyla ilgili sosyal medya hesabından bir açıklama yaparak sevenlerini bilgilendirdi. Sağlık durumum iyiye gittiğini belirten Buse Varol, izleyicilerden özür dileyerek en kısa zamanda gelin evindeki görevine geri döneceğini müjdeledi. Buse Varol açıklamasında şu ifadelere yer verdi. Değerli gelin evi izleyicileri, bugün yaşadığım ani rahatsızlık nedeniyle programda yer alamadım. İlginiz ve merakınız için çok teşekkür ederim. Merak etmeyin, en kısa sürede iyileşip bomba gibi geri döneceğim. Sizleri çok seviyorum ifadelerini kullandı. Yarışmacı gelinler de Buse Varol'u görüntülü arayarak geçmiş olsun dileklerini iletti. Samimi sohbet sırasında Buse Varol yarışmacılara başarılar dileyerek onlara olan desteğini yine de yineledi. Son olarak ortaya atılan Buse Varol ve Alişan boşanıyor iddiası da yalan çıktı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.